Şeyda, e, bugün Habbo'da H C kazanma hilesini göstereceğim sizlere. E, hep e, kazanma hilesini göstereceğim. Hmm, arada bir böyle donabilir. Pardon, şu an çok çirkin olabilirim. Size şimdi H C'lik hilesini göstereceğim. Aslında bu bir hile değil. Herkesin öğrenmesi için yaptım bu videoyu. Şimdi ilk başta e, çıkışa basıyoruz. Şuradan çıkalım. Sonra ama e, bu tablet veya telefondan olabilir. Sonra H C kazan bilgisayardan, hayır bilgisayardan olmaz böyle. Tabletten veya telefondan e, bu şey çıkacak. Hesabınıza girdiniz işte falan. Hesabınıza girdikten sonra e, e, böyle bir şey ekran çıkacak ve size H C kazanız, kazana bakıc-, basacaksınız. Sonra izleye basın. İzleyelim. İşte böyle reklamlar çıkıyor. Ee, bakın on beş dakika H C'lik kazandım. Sonra görünüm değiştire basalım. Sonra işte bir dakika bir sorun oluştu herhalde. Bir dakika bir daha baştan izleyelim. Herhalde gözükmedi. Pardon. <clears throat> Tamam, süremiz azaldı. Evet, otuz dakikamız oldu. Şimdi görünüm değiştire basalım. Bakın basabiliyoruz. Bakın kendime. Ee, ondan sonra saç saçım bakın buradan mesela pembeyi kendime ee, şöyle yap, yapayım. Bir dakika. Hmm, şu olsun. Sonra e, e, şey e, şey kredi hilesi denemeye çalışmayın çünkü kredi hilesi diye bir şey yok. O zaman zaten herkes bunu e, bütün eşyaları almıştı. Bütün böyle üstleri falan. O yüzden denemeye de çalışmayın. O diğerleri yalan hepsi. Söyleyeyim size.
Ben şu an H C oldum. Bu bir hile değildir. Sadece e, anlatmak amaçlı bilmeyenler için izlesin bunu. E, şimdi şunu da giyelim. Tamam. Sonra yani ben size modelimi çalın falan, çalmayın falan demiyorum. İsterseniz bu modeli de alabilirsiniz. Ben karışmayacağım. Çok sağ olun izlediğiniz için. Hepinize görüşürüz.
Abone olmayı sakın ve sakın unutmayın.
Unutmayın.